Beklerim, beklemeyin genelde. Tadı ne diyor, değil mi? Sel bastı. Burayı çekelim.
Zaten üçüncü patlayış bu aynı yerden. Geçen bizim orayı da su bastı. Şu anamın orayı komple şapattırdık. İşte muhtarım biliyor zaten. Bura patladığı zaman bu alt kata doğru gitti su. Şimdi bugün de işte gördüğün gibi zaten ortalık burada belli yani. Büyük ihtimal oradaki boru eski halat. Bu üçüncü patlayış zaten aynı yerden üç kez. Belli zaten ikişer metre arayla aynı yerden bu üçüncü patlayışı. İlk patladığı zaman sorduk. Asat'ı aradım ben kendim de o zaman. Asat başka bir firmaya bunu ihaleye verdiğini söylediler. Aynı durum belli bak yine bu patlamış bugün tekrar. Anamın geçen eşyaları gitti komple. İçeride un vardı, iki çuval unu gitti. İşte muhtarım Allah razı olsun Ali Şahin yardımcı oldu. İçeriği şaplattık. Arkaya komple beton döktürdük, öldürdük. Şuraya asfalt döktürdü zaten kıyıya su gitmesin diye. Geçen patladığı zaman işte teyzenin alt katta oğlu var. Bu alt kattan komple içeri çamur su gitti. Yani şimdi tekrar üçüncü patlayışta görüyorsun işte. Ortalık burada yani, bu adamlara da zarar. İnsanlara da zarar. Abi işte yani bu boru yapılması neyse yapılsın yani bu daha geçen şura patladı. Hizmet marketin önündeki boru patladı. İki gün önce şu aşağı küçük kavradan marketin oraya patladı, yapıldı. Bura bu üçüncü patlayışı. Ya bu üç, iki, beş, altı, yedi, sekiz oldu. Ya bir ayda yedi sekiz su patladı burası. Patlağı yaşandı.
Buradaki olay sürekli mahallemizde su patlağından dolayı bayağı bir rahatsızız. Yetkililere işte gece en azından on ikiden sonra basıncı düşürün, dalışları durduralım diye iletişime geçtik ama bir türlü yaptıramadık. Sürekli her sabah kaldığımızda bir patlakla uğraşıyoruz. Büyük patlak. İşte vatandaşlarımız mağdur olmuş. İşte yirmi metre önce büyük patlak vardı. Hizmet marketin orada. Biz yetkililere buranın işte e, İ M C boru, İ M C mi? Beton boru diyelim artık. Tam ismini hatırlayamadım. Biz bunu yetkililerden işte yenilenmesini istedik. En az üç dört sefer bir talebimiz oldu. Dilekçemizi verdik Asat Genel Müdürlüğü'ne. Son günlük bizim mahallemizde en az üç tane oluyor. Günlük bu şekilde üç tane patlağımız oluyor. Burası daha önce bir yirmi bir ay önce yapıldı. Yine e, bu üçüncü patlak. İlk sefer üstte patladı. Bu da üçüncü patlak. Böyle bir e, Asat'ta su şebekelerinde bir sıkıntımız var. Yetkililerden talebim şudur. Mahallemizde en kısa zamanda şu hatları bir değiştirelim. Şu patlaklardan, vatandaşlarımın rahatsızlıklarından bir kurtulalım artık. Buradan yaptık boruyu. Daha önce sen değil miydin burayı yapan?
Ama bu şöyle gidiyor.
Yok. Ha, öte kadar.
Muhtarım bu şöyle gidiyor yalnız.
Buradan çok öte. Neyse oğlum, ne bilmiyorum, belki oradan mı?
Evet.
Bura gitmiyor. Sola gidiyor. Şu tarafa doğru.